Güneşli polis merkezine geçtik. İfademizi verdik. Şikayetçi olduğumuzu söyledik. Kardeşimizin sağlığı bayağı yerindeydi. Herhangi bir problemi yoktu dedik. Yani bu işte bir ihmalkarlık vardır dedik. Yani bir operasyon öncesi, bir ameliyat öncesi bütün analizlerin olması gerekir. Bütün kan tahlillerinin olması gerekir. Kalp, kalbinde tıkanık olduğu zaman bu operasyona nasıl alınıyor? Ben de bir anlam veremiyorum zaten.
Bundan sonra sağlıkta daha dikkatli, daha detaylara inilmeli. Bu ne olmalı? Çocuk oraya vardığında mutlaka baştan tırnağa check-up yaptırılmalı. Şimdi bu çocuk hepimizin canını yaktı. Gencecik bir çocuk babası. Yüreğimiz yanıyor. Ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Lütfen hastanedeki yetkililer ehli insanlara bu görevi versinler.